Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika haberler. Hande Erçel'den Demet Özdemir açıklaması geldi.
Kim kimi kıskandı?
Hande Erçel ve Demet Özdemir hakkındaki iddia gündem olmuştu.
Aynı menajer.
Menajerlik şirketine bağlı olduğu ve bütün işlerin kendisine geldiği için kriz çıkardığı iddia edilen Demet Özdemir sessizliğini korurken konuya dair Hande Erçel'den açıklama geldi.
Önceki gece Beyoğlu'nda
Yakın dostu Burcu Özberk ile görüntülenen Hande Erçel, meslektaşı Demet Özdemir ile aralarından gerilim olup olmadığı hakkındaki soruları yanıtladı. Hanker T V kanalıma abone olun. Demet Özdemir ile Hande Erçel arasında kıskançlık krizi yaşandığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Yakın arkadaşı Burcu Özberk ile Beyoğlu'nda görüntülenen Hande Erçel'den ilk açıklama geldi. Ünlü oyuncuya, ablasının doğum günü kutlamasında olmayan Kerem Bürsin ile ayrıldıkları iddiası da soruldu.
Şimdilik ben.
Benden bu kadar, hoşça kalın.